Bugün de sizlere askeri sınav genel sağlıktaki kulak ve burun ile ilgili kusurları anlatacağım. Sağır ve dilsizlik elenmenize neden olur. Kulak yolunun darlıkları elenmenize neden olur. Kulak kepçesinin yokluğu elenmenize neden olur. İki taraflı dış kulak yollarının kapanıklığı elenmenize neden olur. Kulak zarı yırtıkları sıkıntı çıkarabilir. Burunda ise solunumu engelleyen şekil bozuklukları elenmenize neden olur. Burnun olmayışı elenmenize neden olur. Burun boşluklarının ve sinüslerinin tedavisi imkansız hastalıkları elenmenize neden olur. Yok burnum kırıldı, yok burnum eğri ya da çatlak gibi sorulara cevabım solunumu engellemiyorsa sıkıntı çıkarmaz. Kulak ve burun ile ilgili ekstra sorunuz varsa yoruma yazınız.